Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün yine böyle bir keyif videosu çekeceğiz. Ve bugün yanımda kızım da var. Merhaba de.
Neden?
Za. Evet arkadaşlar, bugün Merkur Progress'i kullanacağız. Alet olarak o fırça kızım.
Acaba bu ne?
Göstereceğim sana birazdan onu. Ve tıraş kremi Barbeira. Birazdan kızıma da koklatacağım onu.
Orada neler yapacaksın?
Onu şimdi tıraş olacağım kızımla.
Bu ya.
Buraya süreceğim birazdan. Şöyle arkadaşlar. Barbeira. Portekiz bir ürün. Ve şöyle de alalım. Fırçamız böyle Semogue 1305 olacak. Bu da yaki tasımız.
Ama çok sıcak bu.
Ya sıcak olması lazım çünkü tıraş olduğum vakit güzel tıraş oluyor. Sıcak sular kızım. Daha keyifli oluyor. Suyumuzu hazırladık. Şimdi kabımıza biraz Barbeira tıraş kremini alacağız. Şöyle su koyalım içine.
Was ist das?
Dur kızım, sana koklatacağım şimdi onu ben onu.
Bak yüzüyor.
Yüzüyor. Şöyle krem. Kokla. Nasıl kokuyor? Güzel. Good. Şimdi köpürteceğiz.
Türkisch.
Çünkü Türkçe çekiyorum kızım videoları. Sen de Türkçe konuşabilirsin.
O schau ya.
Ya Schaum olacak şimdi bu. Bunlar yüzüme süreceğim. Kokla. Güzel kokuyor değil mi? Evet, kokusu gerçekten muhteşem. Guck mal. Das wird weh sein.
Kann ich auch Deutsch reden?
Du kannst auch Deutsch reden. Almanca da konuşabilirsin.
Wow. Sind das deine Freunde von der Türkei?
Ja, das sind meine Freunde alle. Genau, das sind die Freunde von der Türkei. Türkiye'deki arkadaşlarım mı diye soruyor da. Evet, Türkiye'deki arkadaşlarım.
Die.
Oo, çok güzel bir köpük oldu arkadaşlar. Şöyle bakın. Du kannst riechen.
Machst du das hier?
Ja, jetzt mache ich jetzt auch meine Haut drauf. Şimdi onu güzel yine yüzümde köpürteceğim kızım.
So.
Şöyle bir muhteşem bir köpük oldu. Bak şimdi kızım, bak. Sen onu bırak, onunla yapma lütfen. O sonra hep şey olur. Elin yağlanır hep onunla.
Du siehst lustig aus.
<laughs> Sieht lustig aus. Komik gözüküyor. Ama so rasiert man sich. Köpüğün kıvamı çok iyi. Kokusu çok şey, böyle yeşil bir kokusu var. Ama hissiyatı çok güzel, belli. Kokla.
Papa, da ist etwas in deine Haaren gekommen.
Egal. Das mache ich nachher weg.
Und in dein T-Shirt. Und in dein T-Shirt ist was gekommen.
Ja, das ist aber mein Rasier-T-Shirt. Onu tıraş olurken giyiyorum tişörtü. So. Şimdi jileti yerleştireceğiz. Kızım bak. Arkadaşlar şöyle Progress açıyoruz. Bugün Treet kullanacağız.
Warum sieht das so aus?
Şöyle açtım. Basın.
Warum sieht das so aus?
Paketi böyle kızım, rengi öyle. Suyla çok oynama, oldu mu? Birazdan tıraş olduğum vakit oraya hep saç gelecek. O zaman ama elleme. Oldu. Şöyle arkadaşlar Treet koyuyoruz buraya. Doğru mu koydum? Çünkü burada bir... Hayır. Öyle yapma kızım.
Ses yapıyor sonra. Çok. Arkadaşlar duyamaz. Arkadaşlarım duyamaz o zaman. Ne olacak? Hı? Evet. Şimdi şöyle 4.5'a bir aldık. Birinci perde için. Ve tıraşıma birinci perdeye geçiyorum. Görüyor musun? Sen ne zaman okula gideceksin? Kat attık arkadaşlar buraya. Buraya da attık.
Was ist das da?
Bir geri bir dört yapayım ben bunu. Jilet bayağı keskin çıktı. Bu Treet. Bunu ilk defa kullanıyorum.
Aber Papa, du blutest immer.
Ja, hier habe ich nichts gemacht. Geschnitten. Ein bisschen. Und hier auch.
Und hier?
Hier auch. Ja, da nicht nur hier. Jetzt mache ich das aber weg. Jetzt mache ich das mit so einem Stein weg. Şimdi bak böyle. Nerede o? Şöyle böyle bir taş alıyorum. Taşı. Und dann mache ich so. Und so. Und dann hört das auf zu bluten.
Siehst du? Ist weg. Evet, şimdi ikinci perdeye geçeceğiz. Güzel, yine şöyle bu köpük köpük gerçekten muhteşem. Bak buraya da yapmışım, gördün. Evet arkadaşlar, ilk defa bu kadar bir kat yaptım. O da jiletin bayağı keskin olmasından beklemiyordum bu kadar açıkçası. Treatleri biliyorum çünkü bu kadar hani orta şeyde olur hep. Ama bu treat bayağı bir keskin çıktı. Biraz suya hazırlayacağız. Oldu mu? Oldu. Magst du mir Wo?
Papa, hier. Da, wo bist du? Da.
Ja, ich weiß. Aber das geht gleich weg. Onu birazdan tıraştan sonra o şap taşını süreceğim. Sonra o gidecek. Şöyle ayarını indireyim ben bunu. Çünkü ikinci perde için çok gelir. Şöyle 3'e indirdim. Evet. Dediğim gibi bu yeni treat jileti keskin çıktı. Bayağı keskin çıktı. Halini kendini hissettiriyor jilet. Bu kadar beklemiyordum açıkçası gerçekten.
Ah. Yine. Bu defa burun bölgesine attım.
Papa, da auch.
Bugün niyeyse böyle.
Papa, warum blutest du die ganze Zeit?
Weil ich mich geschnitten habe, Schatz.
Will ich jetzt schauen.
<laughs> Nein, korkma. Onu şimdi bak kapatıyorum ben.
Ja.
Evet arkadaşlar, <laughs> bugün nedense böyle bir
Oh mein Gott.
bayağı bir şey yaşadım.
Zeig mal. Das.
Bu da das ist Dings. Alumblock, Şaptaşı. Das macht zu. Arkadaşlar bayağı şey yapmışım bu defa. Buralar neyse de oraya anladım zaten, hissettim. Buraya bayağı bir kesik vurdum. Burun bölgesine. Bayağı da burun altına vurmadıydım uzun zamandır. Artık nazar diyelim.
Evet arkadaşlar.
Aslında bir jelim vardı Proraso'nun
Evet.
aşağıda ama onu
Evet. Arkadaşlar.
unuttum. Bu kadar beklemiyordum kesmeyi. Bu jilete dikkat etmem <laughs> lazım artık. Evet, yüzümü bir yıkayayım.
Ben çünkü
Şöyle arkadaşlar buradan tam şuraya vurdum.
ben kanadım.
Şimdi görürseniz şuradan. Şuraya ağrı.
Arkadaşlar babam kendi
Dikkat kızım, yüzüne gelecek yoksa üstüne gelir. Şimdi yüzümü bir yıkayayım soğuk suyla, sonra yine bir şaptaşla geçeyim.
Papi, warum tut das nicht weh, wenn du blutest?
Ja. Weil es nicht so viel weh tut, ja. Das tut nicht so weh.
Papa.
Jilet bu kadar beklemiyordum açıkçası. Bu treat'e bu kadar olmasını.
Alter Papa, was so viel olacak? Evet,
Düşeceksin kızım. Pass auf.
Papa kapatsın.
Hı? Guck mal, ich blute hier.
Ja, du blutest.
Weil ich mich geschnitten habe.
Wo? Etwas?
Mit einem Hobel.
Hä?
Mit einem Hobel.
Was für Hubel?
Hobel ist das hier. Das.
Oha.
Evet arkadaşlar, jileti çıkaralım. Çünkü bunu artık böyle her şeyde kullanmayayım günlük tıraşlarda. Ya da bir
Was ist du gerade raus?
Müller 89'da denerim.
Zeig mal, was du rausgemacht hast.
Zeige ich dir gleich. Aber du darfst, pass auf, sonst fällst du gleich runter. Bakın şaptaşı bile kanı doğru dürüst.
Mein Papa kann auch Deutsch.
Bir de yanlama şöyle şöyle geçtim. Böyle yaparken yani şeyi tuttum.
Papa, weißt du, dass alle werden das schauen.
Ja, das werden alle schauen. Şimdi bir yüzümü yine yıkayayım arkadaşlar. Evet. Bayağı bugün bir kazalara uğradık. Büyük bir kaza ama. Ha, büyük dediğim yine durmuyor.
Zeig mal Tuch.
Ha. Ist jetzt weg.
Oha. Das fühlt sich aber gar nichts an.
Mhm. Ist ja weg. Gitti ya.
Papa, da blutest du nicht mehr, da blutest du.
Ja, da, weil ich da hier die Steine gemacht habe. Hier habe ich mich aber tief geschnitten.
Da hast du Steine gemacht.
Ja, dieses Alum-Block.
Welche Alumblatt.
Şaptaşı. Şaptaşı.
Das fühlt sich aber weich an.
Ist weich, ne? Warte jetzt, ich muss erstmal das machen und dann kannst du nochmal gucken. Evet arkadaşlar, geçiyoruz tıraşın en güzel tarafına. Aftershave bugün Clubman Musk kullanacağız.
O Baba şeyi.
Şöyle alıyoruz. Sağlı sollu aksın.
Şimdi öyle yaptık. Allah.
Birazdan o Proraso jeli üzerine süreceğim ve
Evet arkadaşlar.
duracak.
Evet.
Biraz daha alalım. Biraz dezenfekte etsin çünkü
Und ich
bura
dachte, das hat jetzt.
erkek kokusu sana gitmez bu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de balzam sürelim.
Bazı söylüyor.
Şöyle Balea.
Ama bu ne an? Ja. Was ist das?
Balsam.
Ist das braun?
Das ist ein Balsam, nein, das ist weiß. So. Gleich kannst du nochmal dann fühlen. Şimdi bak.
Oh mein Gott.
Şimdi bak, nein, bak, bak.
Das
Bunu sileceğim kızım ben. Bak. Jetzt ist noch weicher.
blutet sehr viel.
Ja, ich muss gleich da so ein Creme machen.
Welche Creme?
Damit das aufhört.
Wir haben keine Blutcreme.
Na, doch. Ich habe unten.
Wo?
Evet arkadaşlar. Böyle bir <laughs> tıraş videosundan sonuna geldik.
<laughs>
Bugün bayağı artık nazar diyelim.
Papa. Evet arkadaşlar.
İki kat bir kesik attık. Ve kızımla beraber hepinize iyi günler diliyoruz. İyi günler de. İyi günler de. Sag şu. İyi günler.
Hayır.